Şehrin ekonomik açıdan ticaretinin bir an önce canlanabilmesi için de aslında Malatya'nın yeniden bölgede ayağa kalkabilecek şekilde bölgenin cazibe merkezi haline dönmesi için de yoğun bir gayret içerisindeyiz ve özellikle Malatya biliyorsunuz dünya kuru kayısı başkenti ve dünyanın dört bir yanına da buradan yılda yaklaşık 100 bin ton ihracat gerçekleştiren bir ürün. Yavaş yavaş fabrikalarımız çalışmalarına başladı. %20, %30 kapasiteyle şu anda da ihracatımıza devam ediyoruz. Şehir ciddi anlamda bir göç verdiği için de personel bulmada çok ciddi sıkıntılar yaşıyorduk. Ama bildiğiniz gibi bir taraftan da hayat devam ediyor ve Şubat ayında aslında kayısı gene bu yıl depreme rağmen, bu bütün olumsuz şartlara rağmen yaklaşık 5000 ton ihracat gerçekleştirdik ve 25 milyon dolar da ülke ekonomisine ve Malatya bölge ekonomisine de gelir sağlamış olduk. Çiçek açma dönemimiz başladı. Çiçek açmayla beraber meyve bağlama ve devamında da yeni mahsul inşallah birkaç aya kadar da yeni mahsul şekillenecek. Biz özellikle tabii bir taraftan depremin yaraları sarılırken insanların özellikle verdiğimiz göçü hızlı bir şekilde geri almak için buradan da özellikle üreticilerimize de seslenmek istiyoruz. Çünkü mutlaka şu anda hayat devam ediyor ve yeniden Malatya'yı ayağa kaldırmak ve Malatya'yı canlandırmak için de yaşadığımız kenti yeniden yaşanan hale dönüştürmek için de özellikle şu anda artık ilaç dönemimiz başladı. Mutlaka bahçelerin bakımlarını mutlaka yapsınlar. Domur bağlama dönemi ilaçları, çiçek ilaçlarının mutlaka sağlıklı bir şekilde atılması gerekiyor. Hemen devamında mutlaka meyve bağlama dönemindeki ilaçlarını da ağaç bakımlarını da yapmalarını rica ediyoruz. Çünkü Malatya gerçekten kayısıyla yeniden ayağa kalkacak. Yani bizim Malatya'yı yeniden bölgenin en önemli şehri ve burada yaşayan 850 bin nüfusu ve bölge ekonomisinin de ayağa kaldırmamızın en önemli unsuru kayısı. Kayısıyı mutlaka yeniden bu şehri ayağa kaldırmak için de en önemli aktör olarak kullanmak zorundayız. Yani hem ekonomik açıdan hem sosyolojik açıdan hem de bölgenin ve şehrin demografik yapısını da korumak açısından kayısı bizim için çok önemli bir aktör. Dolayısıyla çok önemli bir tarım ürünü.
Artık umutsuzluğa yer vermeyeceğiz. Yani mutlaka Malatya yeniden ayağa kalkacağı bütün emareleri gösterip küllerinden var olacak. Devletimiz şu anda sahada gerçekten özellikle insan hayatının sürdürülebilir bütün faktörlerini hızlı bir şekilde yerine getirmek için yoğun bir gayret gösteriyor. Artık umutsuzluğa kapılmanın zamanı değil, mutlaka şehri ayağa kaldırmak için de yoğun bir şekilde çalışacağız. Kayısı da her fırsatta ifade ediyorum, Malatya içinde, bölge içinde hem ekonomik anlamda hem sosyolojik anlamda çok önemli. Dolayısıyla mutlaka üretici, tacir, tüccar, ihracatçılarımız, borsa, sanayi kuruluşlarımız el ele verip Malatya'yı yeniden ayağa kaldırmak için mutlaka yoğun bir çalışma gerçekleştireceğiz. Bu konuda kararlıyız ve Malatya'da çarklar dönmeye başladı. Lütfen özellikle üreticilerimizi tekrar tekrar bahçelerinin bakımlarını, ilaç atımlarını vaktinde yapsınlar. Bu yıl eğer iyi bir mahsul Rabbim bize nasip ederse de Malatya'nın ekonomisini de Kayısı'da ayağa kaldırmayı inşallah planlıyoruz.